İkinci tadımımız Carmen Gönül'le.
Geldim Nursel Hanımcığım.
Yanlışlıkla manlışlıkla ya. Ben beğendim.
Yakıştı mı?
Sen beğendin mi?
Yok ya benim vallahi ben mana buluyordum yolda görenleri. Ne bu diye bak beni gördün mü ya ne yaptı?
Bilerek mi yaptı diyorsun?
Bence bilerek. E, şey Aleyna tırnaklarımı yaptı ya Nursel Hanım kız.
Aa, bunlar da böyle.
Tabii. Evet Aleyna yapınca bak o da o onun şeyiymiş, branşıymış.
Kız Gönül bu ne?
Ya işte gel sana dedi Aleyna'nın gaz, şeyine geldim gazına. Bu sefer de bu dedi ki dibin çıktı anne gel dedi. Kim çağır?
Sen bugünlerde pek bir süsleniyorsun ha, haberin olsun.
Va Kim çağırsa gidiyorum başıma gelmedik kalmıyor Nursel Hanım. Dur bakalım daha yarın ne olacağım?
Bu gece de ipek kirpik yapacaklarmış.
Heh, bir o kusur bir de ipek kirpiğim
Ben de onları
Hadi
tamamlanır.
yakmazsam.
afiyet olsun.
Vallahi başıma gelenler Bismillahirrahmanirrahim.
Hı?
Zor tutuyor. <laughs> Alışmadık Nursel Hanım, alışmadık.
<laughs> Tırnaklardan çatal tutamıyorum diyor.
Alışmadık. Alışmadık. Ben bu kadar da hayatta bir Nursel Hanım bak başıma geleni. Ya bismillah.
Çok uzun olmuş.
Evet ya Aleyna bilemedim bana. Hamuru pişmiş Nursel Hanım.
Pişmiş.
Çiğ değil yani.
Tamam.
Sonra kavurmasını da kızımız güzel kavurmuş. Lezzet, yani baharat tadını aldım.
Tamam.
Çiğ mesela kıyma tadı almadım yani.
Hamuru da beğendin, kıymayı da beğendin.
Bu, şu anda yani güzel. Yenmeyecek değil.
Buyur.
Ama daha güzeli çıkarsa bu kızımız da biraz fazla kavurmuş. Ee, hatta bak dibi tutar gibi kıymasını ama özleşmiş yani yakmamış.
Tamam.
Kokusu da geçmemiş. Hamuru da pişmiş. Yani vallahi güzel yapmışlar eğer böyleyse ama bu daha şey geldi. Yemesi lezzetli geldi.
Hamurların kalınlıklarını falan, şekli şemali de söyle.
Aynı. Kare kare kesmişler Nursel Hanım.
Tamam, sevdin.
Vallahi pişmesi aynı yani. Şimdi çiğ değil kızın hamuru. Aynı pişirmişler. Vallahi değişik bir...
Tamam. Güzel, fena değil, beğene beğene gidiyor gibiyiz. Ha?
Evet yani vallahi.
Üçüncü tabağın.
Dur bakalım. Nursel Hanım, bu kızımız açması biraz daha ince olmuş ama bunun kıymasının biraz daha özleşmesi gerekiyormuş. Öbürü ikisi gibi değil. Mesela bu hamuru bir tık yediğimin daha ince geldi. Ama kıymasının bir tık daha kavrulması gerekiyor. Hatta bak bu da dibini tutturmuş. Ama özleşmemiş Nursel Hanım bak şurada.
Demek ki kızlar şey yaparken evet.
Eşit kavuramamış demek.
Daha bunu bir tık bak şeyi bile istiyor bak sulu.
Hamur olarak beğensen de iç harcını beğenmeyerek son tabağına geçebilirsin.
Evet. Nursel Hanım, bu kızımızla bu kızımızın açmaları eşit. İnce açmışlar. Ama dediğim gibi bun, bunların bir tık daha kavrulması gerekiyor. O ikisi çok güzel kavurmuş. Ee, bir de bunda çok tuz, aşırı tuz var. Neden öyle? Bak eşit yani tuzları hepsi eşit ama bunun tuzu da ya karışmadı, benim aldığım o tuzlu geldi Nursel Hanım.
Hı hı.
Bir tık daha fazla tuzu var.
Nasıl olacak ki o iş? Yani tuzu ne zaman kattığıyla alakalı diye düşünüyorum.
Evet, evet. Son indirdiğinde karıştıramadı bence.
Gönül Sultanım, yap şovunu, ver puanlarını.
Vallahi en lezzetli de bunun kıyması geldi. Kıymaya bakarsam. Bir veriyorum Nursel Hanım.
İkinci tabak bir puan.
Bunun da pişmesi gerekiyor. Bu da bir.
Üçüncü tabak bir puan.
Ya ne olursa olsun bunun kıymasını en lezzetli bu geldi ya. Buna beş veriyorum.
Birinci tabak beş puan.
Buna da üç veriyorum.
Dördüncü tabak üç puan. Derin bir nefes alarak başlayalım yüzleşmeye. Üçüncü tabağımız bir puan. İlk bir puanımız acaba kimi üzüyor? Bir puanın sultanım, aç da görelim kime gidiyor. Gül.
Gönül teyze, burada kıymayı en çok kavuran belki de benim ilk kıymamı koydum yani.
Vallahi Gül, inan ki e, yani yediğim zaman seninkini daha kavrulması gelip de bakabilirsin. Yani daha kavrulma tadı.
Ben bakabilir miyim?
Bak gel.
Yani ben alacağım zaman çünkü artık yanacaktı.
Zaten bak ayırdım. Tutmuş, çoğunuzunki tutmuş bak kızlar bak. Tutmuş zaten ama bak domateslerini görüyor musun? Bir sende var bak bu domateslerin. Daha pişmesi gerekiyor.
En çok burada ben,
Ama gördün mü kendin? Bak.
yani bu şey tarif böyle.
Ama öbürlerinde yok. Hadi bak şuna bak.
Tarif böyle. Bakıyorum onlarda domates var.
Kavrulmuş.
İşte ben dokunmayayım şöyle.
Hayatım bak. Domates yok demedim bak.
Tamam.
Seninki daha çekilmesi yani Bir tık daha kavrulması gerekiyormuş dedim.
Yani daha mesela ne yapabilirdim? Bak buradan kendini de ayırmışsın bunu Gönül teyze.
Ayırdım.
Daha nasıl yapabilirdim mesela bunu?
Ama altı kısık bir, bir iki tur daha çevirsen bak ince.
Tamam yaptım. Daha yanacaktı. Ben almasaydım bunu yanacaktı. Bu sefer de yanmış, kokuyor, kokusu geçmiş.
Hatta ne hatta hatta Gül ne dedim? İnce açmışım bak açmasını ne dedim ama ince açılmış.
Tamam, tamam. Hamurum ince olmuş.
Ama
Pişmiş, şey hamur olmamış. O yüzden emeklerim çöp bir.
hayır, kıymanı kıymanı ayarla daha pişirmen gerekiyormuş.
Yok Gönül teyze, yok. Sen o zaman gelinini mi buldun Gönül teyze?
Vallahi gelinimi bulsaydım beş bir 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 yapardım.
Vallahi.
Ama bu sefer benim tabağım açılmadan eğer o beş verdiğini övmeye başlarsan çok fena şeyler olur. Çünkü en son uyarılarımı yaptım diye düşünüyorum. Ben çıkana kadar ben çıkana kadar asla hiçbir tabağı övmüyorsun.
Evet, normal. Hayır yani şimdi mesela beş alan içimizden biri olduğu zaman o tabağa kötü yorum mu yapacaksınız yani?
Evet.
Öyle mi komut alıyorsunuz?
Evet.
O tabağı niye övdünüz onu da anlamıyorum zaten de.
Güzel ya, ya en lezzetli kıyması kavuran oydu.
Yok demin üçüncü tabağı takdir ettiniz çok ince açmışsın diye de.
Tamam ama şey kıyması olmamış onun da.
Hadi gel. Gönül Sultanım. Azıcık kalına vermiş olabilirsin gerçekten.
Ama lezzeti çok güzel kavurmasını.
Hı? Üç puan. Önce onu öğrenelim kime gitti. Üç puan ne öldürür ne güldürür. Kaldır da görelim.
Yeşim.
Yeşim. Tuğba sona kaldı.
Ee, kıymayı biraz daha mı kavurmam gerekiyor?
Hayır hayır Yeşim. Şey dedim. Hmm, se, bak
Baharat dedi, yine aynı şeyi söyledim.
Tuz dedi. Biri pul acı mıydı
seninki.
Evet.
benim?
Hayır hayır bak.
Değildi.
Seninki bununki gibi değil. Bir tık daha anı pişirmiş ama en çok güzel kavuran oydu. Onun için sana üç verdim. Tuzu yani herhalde son attığın tam tuzunu bana eşit biliyorum ama çok tuzlu geldi Yeşim.
Evet. Belki evet iyi karıştıramamış olabilirim.
Evet.
Son saniye unutmuştum.
Çok aşırı
Son saniye attım. Ama bir önceki kayın
o kadar aşırı tuzlu geldi ki ben hatta hani çok
yediğiniz tutam gelmiş olabilir. Belki bir kilo şey öbek.
ben de dedim onun için üç verdim.
Çünkü bir önceki kayınvalide tuzlu demedi çünkü. O öbek gelmiş olabilir.
Vallahi bana aceleyle
Ona bir şey demiyorum ama kavurma kısmını da kabul etmiyorum. Benimki bayağı renk aldı.
ya on, onun kavurması en lezzetliydi. Yeşim seninki değildi ya. İnan ki.
Nasıl değildi?
Yani ona bakıştım.
Daha kavurma, kavurmam gerekiyordu.
Tuzlu diyor.
Hayır. Lezzet
Ya onu zaten saymadı. Dedi ki hadi bir öbek aldım. O gelmiş olabilir.
baskın baskın geldi herhalde.
Aynı kayınvalide Hacer Hanım da aynısını söyledi.
O tuzlu.
Aynı yorum değildi.
Evet.
Acı dedi.
Ay, tuzdan acımıştır.
Acı başka bir şey. Baharatı daha fazla. Tuzda, hayır. Tu, o kadarını ayırt edebiliyorsunuz herhalde. Tuzlu ayrıdır. Acı, acı.
Baharat. Acı dedim. Doğru söylüyorsun.
Acı dedi.
A, ama ne
Tuzlu demedi.
Ama tuzla baharata giriyorsun.
vardı şeyinle
O zaten baharat şeyinden elemedi de.
Aynen öyle.
Yeşim.
Hamurunla yedim ya. Hani hamurunla bir yiyince lezzetli geldiği için bir vermek istemedim.
Hı hı. Evet.
Yoksa beş bir bir kullanayım dedim.
Çünkü lezzetli buldunuz.
Üç verdim.
Kavurma kısmını da ben kabul etmiyorum. Çünkü iyi kavurmamış olsam ben bunu kabul ederim.
Hayır hayır.
Söylerim evet az kavurdum, vaktim yetmedi vesaire derim.
Vallahi.
Çünkü benimki artık biraz daha kavursam yanacaktı zaten.
Yok.
Tam ayarında.
Peki Gönül teyze.
İki, iki tabakta ufak ufak çok dibi tutan gördüm. Çok az da.
Aha.
Hatta Nursel Hanım'a dedim.
Diyorum ya biraz daha devam etsem
Çok az.
Gönül teyze.
yanacaktı zaten.
Seninkinde yoktu.
Aynı yorumu yaptın hemen hemen. Ona tuzlu dedin.
Hayır hayır. Se, seninki bak.
Aynı yorumu yaptın hemen hemen. Hatta ona daha tuzlu dedin ama bana bir verdin, ona üç verdin Gönül teyze.
Ya rengi bile dönmemiş ya. Bak bak. Gel kendin bile fark edersin hayatım. Senin domatesleri daha çiğ duruyor.
Kavururken karıştırarak kavurursan her yeri eşit pişer.
Evet, yakmazsın.
E tamam, ben de öyle yaptım zaten.
Sen dibini, bir yanın dibini tutturup da üstünün domatesini öldürmezsen
Ya rendeledik zaten burada, ne yapmamı bekliyorsunuz onu anlamadım.
yine de öldüreceksin. Vallahi tak diye böyle biri verirler.
Tamam, karıştırdım zaten.
Yok vallahi seninki daha istiyor.
Çatalla gerekirse ezeceksin. Onlar görürler.
Kavurmak. Kavrulmak istiyor.
Sen bana bir verdiysen şimdi asıl bakacağız. Bekle.
Yok ya, bu güzeldi.
Bak bak son kez bir bak. Bir verdiğine ve beş verdiğine. Çünkü yüzde elli ihtimalle gelinimize bir verdik. Hadi sıkı durun. Bu puan ya Aleyna'ya gitti ya Tuğba'ya. Aç görelim.
Tuğba.
Tuğba!
Aferin sana.